Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. ShibaSwap ekibi, Shiba Inu'nun bir dolara ulaşabileceğini söyledi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Ekip, Shibarium ve BONE için maksimum topluluk desteği istiyor. Shiba Inu ekosistemi için yerel merkezi olmayan borsa, D E X, olan ShibaSwap'in arkasındaki ekip, Shiba Inu'nun bir dolarlık bir fiyata ulaşabileceğini iddia etti. Yine de, bu iddialı hedef ancak topluluğun BONE ShibaSwap, BONE ve Shibarium için maksimum desteği sağlaması durumunda gerçekleşebilir. ShibaSwap ekibi geçtiğimiz günlerde bu açıklamayı, topluluk üyelerinden destek toplamaya çalışırken resmi Twitter hesaplarında paylaştı. Önemli soru şu ki, ya herkes S H I B'in bir dolara ulaşmasının yolunun maksimum kemik ve Shibarium desteği olduğunu biliyorsa, tweet okur. Ekibin açıklamasına göre, Shibarium ve BONE, Shiba Inu projesinin temeli olarak kabul ediliyor. BONE'nin şu anda ShibaSwap D E X için yönetişim belirteci olarak faaliyet gösterdiğini ve piyasaya sürüldüğünde Shibarium için gaz belirteci olarak hizmet vermesinin beklendiğini belirtmekte fayda var. Özellikle ShibaSwap ekibi, Shibarium'un her işlemde S H I B tokenlerini yakma kapasitesini, S H I B fiyatını bir dolara çıkarabilecek en önemli etkenlerden biri olarak görmektedir. Ayrıca ekip, BONE'u L iki A'nın gaz jetonu olarak işlev görerek Shibarium'un omurgası olarak hizmet edeceği kadar kritik görüyor. Shibarium'un en çekici özelliklerinden biri, jetonları etkileyici bir oranda yakarak S H I B yanıklarını hızlandırma potansiyelidir. Shibarium hakkında geçen ay yayınlanan kapsamlı bir tanıtım makalesinde, Shiba Inu ekibi, L iki A için özel bir yakma portalı geliştirdiklerini ve ağın S H I B tokenlerini nasıl yakacağına dair içgörü sağladıklarını açıkladı. Ayrıca Shiba Inu Telegram grubuna yanıt olarak baş geliştirici Shytoshi Kusama, Shibarium'un amacının trilyonlarca S H I B yakmak olduğunu doğruladı. Ek olarak birkaç proje onu kullanmaya ilgi gösterdiğinden, ağın muhtemelen Shiba Inu'ya daha fazla gelişme getireceğini belirtti. Pi Token dahil olmak üzere bu projelerden bazıları şimdiden ilgi gösterdi. Shibarium'un Shiba Inu'da devrim yaratma potansiyeli, Mayıs ayından önce çıkması beklenen lansmanını çevreleyen aldatmacanın birincil tetikleyicilerinden biri olmaya devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.